Merhaba arkadaşlar, kanala ve yeni bir Ramo analizine hepiniz hoş geldiniz. Lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok çok seviyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar, ilk öncelikle kanalın içerikleri Maraşlı ve Ramo analizlerini yapıyorum. Siz de yeni bölümden önce yeni bölümde neler olacak merak ediyorsanız kanala abone olup bildirimleri açın ve neler olacak anında öğrenin. Kardeşlerim, bir de geçen videomda dediğim her şey teker teker çıktı. Örneğin Ramo Sibel'in düğününe bir baskın olacak dedim. Nehir Sibel'in kardeşini Sibel'e karşı kullanıp Sibel'e darbeler vuracak dedim. Ramo ve Doğu'nun birliği başlayacak da dedim. Dediğim her şey teker teker çıktı. Acaba 31. bölümde neler olacak? Kardeşlerim, bir de 30. bölüm efsane bir bölümdü. Ben şahsen bu bölümü ayakta izledim. İzleyicileri ekrana kilitledi. Senarist müthiş yazıyor. Tabii ki ne kadar heyecan verici olsa da bir o kadar da ajitasyon içeren sahneler de vardı. Her neyse, fazla vaktinizi almayayım. Nehir darbesini baya bir sert vurdu. Ama Nehir bunu yapmak istemedi. Sadece Ramo'yla Sibel'e zarar vermek istedi. Ama hepsini Korkut ayarladı. Peki Ramo Korkut'a ne yapacak? Tabii ki de Ramo Korkut'a kan kusturacak. Mazhar da buna engel olmayacak. Çünkü Korkut masadan biri değil ve Ramo'nun düğününü bastı. Bence bu adam ölmeyi hak etti. Ramo gidip Nehir'e karışmayacak. Çünkü Doğu onu seviyor ve gidip sadece konuşacak. Ve Nehir'e gidip tek bir şey isteyecek. İsteyeceği şey de bunu kimin yaptığı ve Nehir'de bunun yapanları söyleyecek. Çünkü bir sürü masum insan katledildi. Nehir'de bunu istemiyordu. Bir de Ramo Cabo'dan yardım olarak İstanbul'da ne kadar yardıma ihtiyaç insan varsa hepsine yardım ederek kendi tarafına çekecek. Ve Yıldırım Bey de Ramo'nun yavaş yavaş büyüdüğünün farkında olmayacak. Sibel'e gelirsek eğer, Sibel'de bir şey olmayacak. Bence sadece bu bölümde Sibel yoğun bakımda kalacak. Tahminime göre tabii ki de. Arap vuruldu. Onun hakkında pek bir şey söylemek istemiyorum. Daha doğrusu ben bölüm hakkında pek bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü fragman yayınlanmadı. Yalan yanlış şeyler çıkabilir. Fragmandan sonra bir analiz daha paylaşacağım. Takipte kalın, abone olun, bildirimleri açın. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.